Anne, doğum günümü arkadaşlarımı nasıl çağıracağız?
Çok güzel bir soru. Ben de şimdi bunun için bir şeyler düşünüyordum Mina. Davetiye hazırlasak onlara nasıl olur?
Olur.
Şimdi Mina ile birlikte çok güzel bir davetiye hazırlayacağız. Hadi kızlar, siz balonları şişirin bakalım. Bu nasıl şişecek ya hakikaten? Mina bu şekilde elini kaldırmış duruyor. Şimdi ipleri çıkarıp onunla balon tutuyormuş gibi yapacağız. İşte bununla şişecek. Çok fazla şişti. Böyle hemen kıvıracağız ama bu balon sanırım patlak. İkinciyi deneyelim. Takıyoruz. Aman tanrım. Evet, birazcık havasını indirelim. Balonumuzu bağlayalım. Balonlarımız burada. Hepsini şişirdik.
Fotoğrafım burada.
O zaman onu şu köşeye yapıştıralım. Ne dersin?
Olur.
Böyle balon tut. Piritimi fotoğrafımın arkasına güzelce sürüyorum. İşte böyle. Sonra bu köşeye yapıştırıyorum. Minacığım, balonları yapıştırma görevi senin olsun mu?
Olur.
Tamam. Ben yapıştırıcını süreyim. Sen de balonunu oraya tak. Tamam mı?
Tamam.
Böyle. Evet. İşte böyle. Bir dakika. İşte bu şekilde. Renkli renkli getir. Evet. Şöyle birazcık aşağıya baksın. Tamam. Bu da oldu. Buraya da bir tane istiyorum. Çok güzel. Ama şöyle yönünü çevirelim ki balon tutuyormuş gibi olacaksın ya. Buraya da bir balon. Aferin minnoşuma. Onu bir daha bir dakika bırak anneciğim. O pembeyi buraya takabilirsin. Çok güzel. Tamam. Sarı da buraya. Tamam. Biz balonlarımızı tamamladık.
Ben bunları nasıl tutacağım?
Tabii ki hayali bir ip yapacağız.
Pembeye bir ip. Sarıya bir ip. Hop. Yeşile de gidelim. Turuncuya. Ve son olarak pembe bir balonumuz kaldı. Şöyle aradan. Hop. Ona da ulaştım.
Anne, buraya birazcık daha renklendirelim mi?
Yaparız. Nasıl yaparız biliyor musun? Birazcık spirit süreriz oraya. Şöyle. Çok ama her yerine sürmeyelim. Ve üzerine de sim dökelim. Ne dersiniz? Mina çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Bizim davetiyemiz hazır. Aynısından daha büyüğünü kapıya da hazırlayalım mı? Girişte böyle güzel bir yazı yazarız. Mina'nın doğum gününe hoş geldiniz deriz mesela. Ha?
Olur.
Tamam. Çocuklar, sizler de kendi davetiyenizi yapıp partiniz için böyle süslemeler hazırlayabilirsiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Beğendin mi?
Evet.